Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Diyetisyeni Uğur Öğüt, Radyo Ki'de Güne Bakış programına konuk oldu.
on dört senedir e, üniversite hastanesinin e, kimi klinik ve poliklinik birimlerinde e, şu anda e, diyabet ve obezite birimi olmak üzere çalış, çalışmaktayım.
Diyetisyen Uğur Öğüt, Ramazan ayında nasıl beslenilmesi gerektiği hakkında açıklamalar yaptı.
Ne kadar yüksek posalı, ne kadar yüksek proteinli, ne kadar yüksek yağlı yemek yersek o kadar midemizi daha uzun sürede terk ediyor besinler. Eski anam babam usulü diye amiyane tabir edeceğim bu konuyu. Ee, üç kap yemek şeklinde yemek yemek olabilecek en e, ideal beslenme diyebiliriz aslında.
Diyetisyen Uğur Öğüt, iftar ve sahurda tercih edilmesi gereken beslenme şekilleri hakkında bilgiler verdi.
Sahur bence iftardan biraz daha önemli bir e, öğün. E, bizim yine toplumumuzun kahvaltı e, tabiriyle yaptığımız e, yumurta, peynir, zeytin, yeşillik, ekmek gibi oluşabilecek bir, bir rutin bir kahvaltı aslında olabilecek en iyi sahur.
Diyetisyen Uğur Öğüt, kronik rahatsızlıkları olan kişiler için tavsiyelerde bulundu.
İlk olarak hekiminize, kime takipliyseniz hekiminize bir danışmak, ben oruç tutabilir miyim? En önemli konu bu. Ben buradan şu kişiler oruç tutabilir desem dahi inanmamanız lazım. Siz kendi takipli doktorunuza sormalısınız.
Diyetisyen Uğur Öğüt, dışarıda yemek yiyenler için sağlıklı restoran seçimlerinden bahsetti.
Alakart restoranlarda e, hususi bir, iki veya üç kap yemeğini kendi seçip e, o altı yedi öğünlü, e, altı yedi kabın bir arada olduğu öğünleri belki tercih etmemek daha hayırlısı olur. E, veya esnaf lokantalarına gidip az çorba, ana bir yemek, bir etli, tavuklu, kıymalı veya bir kuru baklagil yemeği, yanında bulgur, pilav, makarna şeklinde bir yardımcı yemeğin olduğu ve salata, cacık gibi bir posanın da olduğu bir öğünü aldık mı çok çok yeterli.
Diyetisyen Uğur Öğüt, son olarak Ramazan ayı sonrasında günlük beslenme düzenine geçişi kolaylaştırmak için yapılması gerekenleri anlattı.
Sanki bir hatamız da şu, o kadar otuz gün işte kahvaltı yapmayışımızın acısını çıkarıyoruz galiba bayram sabahı kahvaltıda. E, acısını çıkaracak gibi değil de herhangi bir sahur gibi yine otursak bence o kadar sıkıntı çekmeyeceğiz.